Hepimiz hala korona virüsüyle karşı karşıyayız. Tehdit devam ediyor. Peki azalarak mı devam ediyor? Ee, içinde bulunduğumuz durum hastalığı, salgını bastırmak için yeterli mi? Öngörülebilir limitler içinde miyiz? Bütün bunları konuşacağız. Profesör Doktor Önder Ergönül'le Koç Üniversitesi'nden konunun en önemli uzmanlarından bir tanesi. Hocam hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
Şimdi sizinle e, yayının başında söyledim. üç ay önce herhalde salgın başladığında ve Türkiye'de en sert önlemler alınmaya başladığı zaman e, biraz virüsü tanıyalım e, yönünde yayınlar yapmıştık, yayın yapmıştık. E, ve hani nasıl önlemler almalı, ne yapmamız gerekiyor, bize düşen ne, hükümete düşen ne, bunları konuşmuştuk. Şimdi aradan üç ay geçti. E, peak geçildiğini varsayıyoruz. Yani rakamlar da onu gösteriyor ama hala işte bugün olduğu gibi yirmi bir can kaybı, bin üç yüz yeni vaka, bin altı yüz küsurlara kadar çıktı vaka sayısı. Ve hala da tedirginlik ve acaba bu önlemler yeterli mi yetersiz mi tartışması devam ediyor. Ee, erken mi açıldık, çok mu açıldık? Ne düşünüyorsunuz?
Evet, şimdi aslında şöyle, açılma açılmama kararının alındığı zamanlara gitmek lazım düşünce olarak. Ben aslında şöyle düşünüyorum. İstanbul'da en çok sayı arttı biliyorsunuz. İstanbul salgının merkeziydi. Buradan bir Anadolu'ya kayış söz konusu. Rakamlara bakılırsa İstanbul'da yine vakalar var, artıyor gerçekten ama Anadolu'daki artış çok daha önemli. Yani bu son rakamlardaki ana gövdeyi Anadolu'daki artış ortaya koyuyor. Özellikle daha önce virüsün gitmediği illerimizde bir artış söz konusu. Bir de Ankara'da ciddi bir artış var. Burada yani yöntem olarak karar vermek açısından deneme yanılma esas yöntemdi. Bu kaçınılmazdı. Birçok ülke için bu böyleydi. Belki bunun tek istisnası Çin'dir en başında. Mutlak karantina yaptılar ve uzun süre neredeyse bir ay kimse dışarı çıkamadı. Çin hükümeti çok e, sert tedbirler almıştı. Bunu yapmak, buna karar vermek çok da kolay değil açıkçası. Yani e, bizim kendimizi karar verici olarak düşündüğümüz zaman bir yandan sosyal, psikolojik ve ekonomik nedenlerin baskısı sonucunda e, biraz serbest bırakalım yaklaşımı oluştu aslında bu karara gelirken. E, ve şu anda da hakikaten rakamlar artıyor. Bu pek istenen bir durum değildi. İstenmeyen bir durumla karşı karşıyayız. Bu istenmeyen durum ile nasıl mücadele edeceğiz, nasıl baş edeceğiz? Ee, bunun için elden geldiği kadar bir kere hakikaten izolasyon ve temel önlemlere dikkat etmeye devam etmek gerekir. Birinci mesele sosyal mesafenin alınması. Yani sosyal mesafe kurallarına uyulması çok önemli. İki, el hijyeni ve nihayet maske uygulamaları. Tüm bunlara dikkat edilirse belki bir noktada e, durabiliriz. Ama rakamlar artmaya giderse Daha fazla yukarı çıkarsa o zaman en baştaki önlemler yeniden gündeme gelebilir. Ama bunun limitine henüz gelmiş değiliz ve Türkiye diğer ülkelerle karşılaştırdığı zaman e, vaka sayısı eğrisinin yukarıya çıktığı bir ülke şu anda.
Hı hı. Hocam beni duyabiliyor musunuz?
Duyuyorum, evet.
Ha, tamam. Peki sözünüz bitmiş.
Duyuyorum şu anda.
Ee, şunu sormak istiyorum. Şimdi mesela bu inişe geçtikten sonra e, ve tamam artık açılabiliriz dendikten sonra bugün mesela kaç olması e, ya da hangi seviyelerde olması makul olurdu bu işin tamamen kontrol altına alındığı konusunda bize güvence vermesi için?
Evet, şimdi e, bu açılma meselesinden önce günde yaklaşık bin vaka, bin dokuz yüz sekiz yüz gibi seyrediyordu. Ve beklenen şey hakikaten bunun bir süre daha burada kalması, dokuz yüz sekiz yüz, daha sonra beş yüz dört yüz gibi inmesi. Yani eğrinin aşağıya doğru gitmesi kritikti. Ama eğri yukarı kıvrıldı. Bizim de yaptığımız ya da gözlemler açık zaten, bu rakamlar üzerinden herkes bu rakamlara ulaşabilir. Eğri yukarı kıvrıldı ve şu anda bin beş yüzlerde seyrediyor. Bunun tekrar dönmesi gerekir. Yani binli rakamlar daha sonra da yani açılmadan önceki rakamlara ulaşmak ve daha sonra bunun aşağıya doğru inmesi. Ee, bunu yapmanın e, nedenlerinden birisi belki de önümüzün yaz olması bir rahatlık getirdi yine. Hep e, bir beklentiydi bu, başından beri hatırlarsınız. Önce bahar aylarında belki bu iş rahatlayacak diyorduk. Yaza geldik. Yaz aylarında e, Temmuz, Ağustos bir miktar yine rahatlayabilir beklentisiyle. Yani mevsimsel avantajı kullanma imkanı da var aslında. Bu açıdan e, bu şekilde bin beş yüzler civarında gidip daha sonra eğer yukarı çıkmaması bir süre ve daha sonra aşağı doğru inmesi. Şu anki hedef o olmalı. E, ve bundan sonra e, bin beş yüzün üstüne çıkarsa, iki binlerin üzerine çıkarsa daha ciddi kısıtlamalar düşünülmeli bence.
Çünkü aslına baktığınız zaman tamam nüfusumuz da yoğun ama başka ülkelerde salgının en yüksek yerinde bile bu rakamlara belki ulaşılmamıştı ya da bu rakamlar alarm zilleri çalmaya yeterli olmuştu. Oysa biz herhalde daha kötüsünü gördüğümüz, yaşadığımız için bu rakamlar sanki böyle kabul edilebilir ve aşağı kıvrılabilirmiş gibi geliyor. Ve sert önlemler olmadan vatandaşların, halkın duyarlılığıyla buraya ulaşmaya çalışıyoruz. Acaba yani toplum psikolojisi açısından e, bireylere güvenmek doğru bir e, strateji mi?
Ee, tabii bu çok sosyolojik bir soru. <laughs> Yani bireylerin e, eğitim ve kültür düzeyiyle de çok yakından ilişkili. Ben hala şunu düşünüyorum. Yani Türkiye sosyolojisine baktığınız zaman e, en kaygılı kesimler, endişeli kesimlerde oran zaten düşük.
E, yani önlemleri en çok alan eğitimli, sosyokültürel e, düzey ve sosyokültürel düzey, sosyoekonomik düzeyle de paralel seyrediyor bu durumda ve bu noktalarda e, gerçekten e, salgın çok daha iyi seyrediyor diyebiliriz. Yani vaka sayısı son derece az. Vaka sayısının arttığı, nüfus yoğunluğunun e, yüksek olduğu ve önlemlerin dikkate alınmadığı o genel rehavete kapılınan yerler sosyokültürel ve sosyoekonomik düzeylerin düşük olduğu bölgeler diyebiliriz rahatlıkla. Bu açıdan salgın zaten tüm ülkelerde çok sınıfsal bir karaktere sahip. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri bunun en güzel örneği oldu ve bu sınıfsal karakter e, ırkçı karşıtı eylemlerle de birleşti son noktada. E, bunun sadece bir ırkçılık karşıtı değil, zeminden gelen bir sınıfsal karakteri olduğunu da kesinlikle düşünmekteyim. Bu çerçevede bizim ülkemizde de e, yoğun bölgelerde yaşayan, çalışmak zorunda kalan e, ve bu, bu nedenle hareket halinde olan, e, kapalı, kalabalık ve yakın temas halinde bulunmak durumunda kalan kimselerin etkilendiği çok açık.
Şimdi bu durum değişemeyeceğine göre, yani sosyoekonomik e, pozisyonla e, kültürel ve e, sosyal bilinçlenme el ele gittiğine göre bu durumu hemen bugünden yarına değiştirmek çok mümkün değil. Mesela sadece maske kullanımı, hijyen, sosyal mesafe konusunda sizce çok bir bilinçlendirme söz konusu olabilir mi? Çünkü aradan geçen iki iki buçuk ay içinde, yani evde kapalı kaldığımız dönem zarfında bu olgunluğa ya da düşünsel e, kapasiteye ulaşamamış e, kişileri şimdi ya lütfen yapmayın ama ceza keseriz falan diyerek buraya getirmek mümkün mü? Yani bu önlemlerle sonuç alınabileceğini düşünüyor musunuz?
E, bence artık ortasındayız. Denemek gerekiyor. Bununla bir süre gitmek lazım. Yani bu süre dediğimde bir hafta en fazla ve eğer olmuyorsa daha e, üstten yasaklayıcı, kısıtlayıcı önlemlere geçilebilir, e, yapılabilir. Ama bunu e, Avrupa ülkelerinin bir kısmının başarmış olduğunu görüyoruz. Örneğin İngiltere'ye bakarsanız İngiltere çok berbat bir durumdaydı.
Hı hı.
E, bir şekilde e, insanların özgürlüğünü rahat bırakarak e, çerçeveleyebildiler, sınırlayabildiler. E, yine Almanya, Almanya çok müthiş sınırlamalar, kısıtlamalar uygulamadı. Ama e, disiplinli ve eğitimli bir toplum kontrol alabildi. E, yani toplum olarak bir e, zorlayıcı bir durumla karşı karşıyayız aslında. E, yani Türkiye insan, Türkiye'deki insanlar kimi zaman çok rahat uyabilmişlerdir bu tür telkinlere. E, belki biraz siyasi otoritenin e, daha ikna edici, daha e, nasıl söyleyelim, e, eğitici, ikna edici bir tarzda konuşması ve ikna etmeye çalışması gerekir. Bu otoriteyle çok yakından ilişkili.
Hı hı.
Bunu da çok net biliyoruz.
Evet.
Otoritenin yaklaşımı e, salgındaki yönetimin ve başarının ölçütlerinden bir tanesi.
Peki, otorite diyoruz ama bir yandan da şimdi çok çok tartışılan önümüzdeki iki hafta sonunda yapılacak olan L G S ve Y K S'ler var, sınavlar var. Ee, hükümet bu konuda her türlü önlemin alındığını söylüyor, e, hijyen önleminin. E, ek olarak bir de işte kısıtlı sokağa çıkma yasakları getirildi. E, siz bu aynı zamanda bir akademisyen olduğunuz için yani öğrencilerin haleti ruhiyesini de biliyorsunuz, sınav ortamlarını da biliyorsunuz. E, bu sınavlar e, olması gerektiği gibi yapılabilir mi? Yani hem hijyen açısından hem de öğrencilerin verimliliği açısından bu koşullarda.
Yani öğrencilerin e, oturması, biz de örneğin üniversitemizde e, şu anda gerçi yaz aylarındayız ama e, Eylül ayında da benzer bir tablo olacağı varsayımıyla önlemlerimizi alıyoruz. Bu çerçevede sosyal mesafeye göre bir düzenleme yapılması durumunda ve öğrenciler e, en azından giriş çıkışlarda maske kullanmaları durumunda e, başarılabilir. Çok sorun olarak görmüyorum açıkçası. E, yani başka yerde bu rahatlıkla yapılabilen şeyler bunlar. E, denenebilir. Ama bizim e, bir şekilde daha ikna edici, daha inandırıcı, e, bilimsel gerçekleri açık konuşaraktan e, bu süreci yönetebiliriz. Bu açıdan mesela benim getirebileceğim bir temel eleştiri, hep başından beri söylediğimiz, sanırım sizin programda da aylar önce söyledik, daha şeffaf, açık epidemiyoloji biliminin temel gereklerine doğru hareket edilmesi. Yani örneğin şunu bilmek e, hakkımız aslında. Yani hakkımız derken bu Türkiye'yi daha da yukarı çıkaracak bir şey açıkçası. Yani hangi ilde ne oluyor şu anda, kaç vaka var? E, henüz daha biz kadın erkek dağılımını dahi bilmiyoruz bütün salgının. E, demografik özelliklerini, e, nasıl olduğunu, bir öyküsünü yazamadı Türkiye. Buna üzülüyorum. Akademisyen olarak en çok buna üzülüyorum. Yani bilinçli hareket edersek her ülke e, kendi demografisini, kendi epidemiyolojik yapısını, karakteristiklerini ortaya koydu. Hatta yayınladılar birçok açıdan. Ama biz aman bunlar yayınlanırsa başımıza iş gelir kaygısıyla muhtemelen bir takım kısıtlamalar getirmeye kalkıştık. Tam tersine akademisyenleri yüreklendirmek gerekirken e, caydırdık, e, uzaklaştırdık açıkçası. Böyle bir yaklaşım oldu. Bunlar ne kadar saydam, sade, basit, anlaşılır bir e, resim ortaya konursa e, sınavın, sınav dahil her şeyin yapılabileceğini düşünüyorum. Sınavlar yapılabilir. Yeter ki dikkatli olunsun ve temel önlemlere, temel kurallara sadık kalınsın.
Şimdi saydığınız şeye ek olarak şunu da sormak istiyorum. Şimdi e, Bilim Akademisi diye e, bir oluşum var biliyoruz ve saygın bilim insanlarının farklı disiplinlerden kurduğu ve yönettiği bir platform. E, bir açıklama yaptılar ve e, iki şey söylediler. Dediler ki ya e, şeffaflık, az önce söylediğiniz mesele. Yani insanlar nerede, ne kadar e, yakalanıyorlar. Biz bunu bilirsek demografik e, verileri, e, belki yaz ayları da geliyor. Yani tatile gitmek isteyenler var, memleketlerine gitmek isteyenler var, bir yerden bir yere geçmek isteyenler var. E, seyahat planlarını buna göre yaparlar ve hastalığın yoğun, yoğun yaygın görüldüğü yerlerden uzak durma fırsatını onlara vermiş oluruz. Bu bir. İkincisi, e, sağlık bilimleri, özür dilerim, e, bilimsel araştırmaların Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü bünyesinde kurulan e, bir komisyon tarafından onaylanarak e, bunlara izin verilmesi durumu. Yani bilimsel bir araştırma yapacaksınız, ne bileyim ilaç, aşı geliştirmek istiyorsunuz ya da tedavi süreçleriyle ilgili bir şey yapmak istiyorsunuz ya da bununla ilgili biraz deşifre edici bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Bu araştırmalara Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ndeki e, komite karar veriyor. Şimdi buradan şuraya gelmek istiyorum. Sanki bu süreç e, sadece bürokratik önlemlerle e, yönetildi ve hiyerarşik bir şekilde e, aşılmaya çalışılıyor bu kriz ve bilimin e, ve bağımsız bilim odaklarının bu sürece, yani gerek sosyal bilimler alanından gerekse işte tıp bilimleri, biyoloji biliminden e, katkısı, bireysel katkılarının önü olabildiğince kesilmiş gibi görünüyor. Bu doğal bir süreç mi? Bu meseleyi koordine etmek için buna ihtiyaç var mıydı?
Ben de Bilim Akademisi üyesiyim bu arada. Gerçekten Bilim Akademisi üyesi olmaktan bizler gurur duyuyoruz.
Özür dilerim.
Çünkü <clears throat> olması gereken bağımsız bir şekilde dünya, çağdaş dünyayı yakalamaya çalışan bir noktada hakikaten yapılması gerekenleri ifade edebiliyoruz hiç değilse bu akademi içerisinde. Şimdi e, tabii ki bence de bilim insanlarının önü daha çok açılmalıydı. Bundan sonra da açılması gerekir, yapılması gereken şey bu. Türkiye bundan bir e, zaaf görmezdi, bir zayıflık görmezdi bu süreçte. Tam tersine daha güçlü olurdu. Türkiye'nin önlemleri itibariyle iyi olduğunu bizim geçmiş dönemde hani bu bundan sonra ne olacak tam bilmiyoruz ama bugüne kadar dahil e, iyi yönetildiğini hep kabul ettik. Bilim Akademisi de bunu kabul etti açıkçası. E, ama bunların bilimsel dünyaya anlatılması için e, bilim insanlarına imkan tanınması da gerekiyor. Yani e, daha doğrusu imkan tanınması derken onlar zaten para pul almadan, hiçbir şey olmadan bu çalışmaları ortaya koyacak e, çok sayıda insan var Türkiye'de ve böyle bir geleneği, birikimi var. Çok şükür ki Türkiye'nin. Ancak bunlara kısıtlama getirilmeye çalışıldı. Doğrudur. Bu, bu yanlış oldu. Açıkçası ben bunu e, oradaki meslektaşlarımıza da ifade ettim. Birçok yerde de söyledim. Önceden de söyledim. Bu doğru değildir. Bunun açıklanabilir tarafı olmadı. Açıklanamadı bu. Yani neden böyle bir şey yapılıyor? E, doğru değildi. Çünkü Türkiye uygulamalarını daha da iyi anlatacak olanlar bürokratlar değil, bilim bağımsız insanlardır. Bağımsız bilim insanlarıdır. Ve bu yönde olacak bu açıklamalar, bu yayınlar. Örneğin siz e, Diyelim ki tıp dergilerinde veya işte bilimsel dergilerde yazacağınız önemli bilimsel makalelerle, hakem süzgecinden geçmiş e, güvenilir makalelerle objektif bir şekilde bunları anlatabilirsiniz. Yoksa e, politik ortamlarda, uluslararası politik ortamlarda e, biz iyi yaptık, biz kötü yaptık şeyine girerseniz her ülke biz de haklıyız gibi bir şeyin içerisine girer. E, burada kazanamazsınız. Burada bir şey olmaz. O çerçevede e, Bilim Akademisi hala bir şeyler yapmaya çalışıyor. E, farklı disiplinlerden insanlar var orada. Matematikten, fizikten, tıptan, sosyal bilimlerden, ekonomi hatta. Ülkemizin geleceğini görmeye çalışıyoruz. Ülkemizin insanlarına yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ee, ve bu anlamda bir kısıtlama başka ülkelerde de ben tanık olmadım. Yani batılı ülkeleri kastediyorum. Amerika Birleşik Devletleri ya da Batı ülkeleri.
Peki bizde neden şeffaflıktan korkuluyor? Yani paniği artıracağı düşüncesiyle mi? Oysa paniğin arttığı falan yok bir yandan da gördüğümüz kadarıyla. İnsanlar o kadar rahat ki hani maske takmıyorlar, toplu şekilde hareket etmekten kaçınmıyorlar. Halbuki onlara birazcık ışık tutacak veriler verilse az önce konuştuğumuz gibi herkesin lehine olabilir. Yani neyi önüne geçmeye çalışıyor bu bilgileri elinde tutan bürokrasi?
Evet, açıkçası ben bunu e, çok da anlamıştım ama geçmiş tabii ben yaklaşık yirmi senedir epidemiyoloji alanında çalışan bir kişiyim. E, böyle bir refleksi e, çoğu kez yaşadık diyebilirim açıkçası. Gerçi e, böylesine bir kısıtlama e, daha önce olmadı. Yani normal etik kurullarımız var. Etik kurullardan izin alırız. Onun üzerine başka bir şekilde sistematik izin alma mekanizması giydirilmedi hiçbir zaman. E, muhtemelen rakamlarından korkuldu en başta ama rakamlar da kötü değildi. O yüzden anlamakta zorlanıyorum. Yani aslında Türkiye açısından rakamlar hiç de kötü değildi. E, burada yayınlanacak her türlü bilimsel e, çalışma Türkiye lehine olacaktı. E, zaman da çok önemli. Şimdi aradan işte aylar geçti örneğin. E, insanlar izin aldıydık, almadıydık, gündem oldu en azından. Tamam ama biz zaten izin veriyoruz diyorlar bir yandan bakanlık yetkilileri ama o zaman bunu niye koydunuz, herkese izin vereceksiniz gibi. Bu tür böyle boşuna bir takım laflarla zaman harcandı.
Hı hı.
Bu üzdü biz, beni üzdü şahsen. Yani niye bunları yaşıyoruz diye. E, ama biz yine de bilimsel çalışmamıza devam ediyoruz. Son sözü bilim söylüyor bu konuda. Bu bir bilimsel e, alanda bir mücadeledir.
Evet.
Bunun bilincindeyiz. Çok gördük bu tür salgınlar e, geçmişte de ve söz uçar yazı kalır. E, bu söze çok bağlıyız bilim insanları olarak, göreceğiz. Önümüzdeki yıllarda süreçte e, bilim üreten e, ve bunu e, gösteren, kanıtlayan yaklaşımlar kazanacak. Yine öyle olacak.
Hocam çok teşekkür ederim katıldığınız için ve bu durumu değerlendirdiğiniz için. Bunun yine Bir ara değerlendirme olduğunu varsaymak zorundayız sanırım. Çünkü hala tünelin ucundaki ışığı görmüş değiliz. An itibariyle, geldiğimiz aşama itibariyle e, uygulamalar, sonuçlar, yapılabilecekler, bunlar ne olabilir, bunları konuştuk. E, yani deneme yanılma bir yandan devam ediyor. İnşallah fazla yanılmadan e, denemeleri sürdürmek zorunda kalmayız ya da neyi yapacağımızı az sayıda denemeyle buluruz ve o yolda ilerleriz. Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
İyi akşamlar diliyorum. İyi, iyi yayınlar. Sağ olun.
Çok sağ olun.